Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsınız Meryem Hanım? Var mı şikayet?
Manisa Şehir Hastanesi Kardiyoloji Birimi önemli bir operasyona daha imza attı. Manisa'da yaşayan altmış yaşındaki Meryem Toprak geçirdiği dört atak sonrası Manisa Şehir Hastanesi Kardiyoloji Birimine başvurdu. Burada yapılan tetkiklerde Meryem Toprak'ın kalbinde delik tespit edildi. Felce neden olan deliğin kapatılması için harekete geçen Manisa Şehir Hastanesi Kardiyoloji Birimi hekimlerinden Doçent Doktor İbrahim Halil Özdemir ve Doçent Doktor Ramazan Gündüz, Meryem Toprak'ı ameliyata aldı. Başarılı geçen operasyonla felce neden olabilen kalp deliği kapatıldı. Toprak'a uygulanan işlem hakkında bilgi veren Doçent Doktor İbrahim Halil Özdemir şöyle konuştu.
Herkese merhabalar. Ben Manisa Şehir Hastanesi'nden Doktor İbrahim. Bugün Şehir Hastanesi'nde ilk, ilk defa yaptığımız bir vakayı sizlere sunmak istedik. Meryem teyze bize dört defa stroke geçirerek geldi. Stroke nedir? Geçici iskemik atak, felç, halk arasında felç olarak bilinen bir vaka. Ee, nöroloji tarafından tetkikleri yapılmış, herhangi bir felç için bir neden bulunamamış, kardiyolojiye yönlendirilmiş. Hastaya yaptığımız transözofageal ekoda e, halk arasında yemek borusundan yapılan ultrason gibi algılanabilir. E, kalbinde delik saptadık. Bunun üzerine bu deliği kapatmak için e, operasyonunu planladık. E, benim görüntülemeci olarak Ramazan Bey'in e, işlemi yapan operatör doktor olarak işlemi gayet başarılı bir şekilde gerçekleşti. Bir saat içerisinde e, işlemini sonlandırdık. E, halk arasında şemsiye olarak bilinen yöntemle e, delik kısmına şemsiyeyi kasıktan girerek operasyonu tamamladık. Hastamız ne gibi şikayetle geliyor? Bayılma olabilir, baygınlık hissi olabilir, e, vücutta belli lokalizasyonlarda e, hareket ettirememe, e, hissizlik, e, halk arasında bilinen felç semptomları olabilir. E, böyle olduğunda zaten bir nöroloji hekimine yönlendirilirsiniz. Nöroloji hekimi arkadaşlar zaten bir kardiyolojiden fikir almak isterler. E, bize geldiğinde zaten biz bu hastaların E K G'lerini değerlendiriyoruz, kalp ultrasonlarını değerlendiriyoruz. E, ona göre yardımcı oluyoruz. E, her hastaya yapılır mı, her hastaya yapılmaz. Bunun bir endikasyonu var. E, nöroloji hekimiyle eşgüdümlü götürülmesi gereken bir şey. Burada önemli olan ne? Bizim hastanemizde ilk defa yaptığımız bir yöntem. P F O dediğimiz doğuştan bir delik aslında bu. Yani halkın çoğunda kapanıyor. Bazı hastalarda ise küçük bir açıklık kalabiliyor. Bu da dediğim gibi eğer böyle felç gibi semptomlar oluyor, tekrarlayan stroke atakları oluyorsa o zaman kapatmak gerekebiliyor. Ama bu tek başına yapılan bir işlem değil, ekip işi. Nöroloji hekiminin olduğu, kardiyoloji hekiminin olduğu, işlem yapılacaksa anestezi hekiminin olduğu, postop yoğun bakımın gerektiği e, önemli bir işlem. Operasyon sırasında anestezi hekimimiz Doktor Berken Bey bize eşlik etti sağ olsunlar. E, yoğun bakımdaki hemşire arkadaşlarımız, sorumlumuz Nalan Hanım, e, Yeliz Hanım, Ömer Bey bize yardımcı oldular. Teknisyenimiz Umut Bey ile Esra Hanım yardımcı oldular. E, gayet güzel bir şekilde gerçekleşti. Meryem teyzemiz de gayet güzel bir şekilde e, post-op döneminde bir sorun yaşamadan Ee, kendine geldi. Herhangi bir sorunu yok. Bugün taburculuğunu planlıyoruz inşallah.
Şu anda iyiyim. Tansiyonum, şekerim normal, iyi.
Meryem teyze nasılsın?
İyiyim kızım, sen nasılsın?
Var mı? Ben de iyiyim. Var mı ağrın sizin?
Şükür.